Günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şu an nereye gideceğiz?
Basketbol.
Basketbola gideceğiz. Geçen hafta gitmedik.
Ik ben niet meer moe.
Allah Allah, bak işte. Geçen hafta gitmedik. Ama bu hafta tabii ki yine gideceğiz.
Waarom waren we eigenlijk niet?
Sen geçen hafta çok yaramazlık yaptın diye sana ceza verdim.
Bu hafta
Evet arkadaşlar, ceza böyle. Yaramazlık yapmadık, kötülük yaptı yani, ondan gitmedik. Böyle. Her neyse, o önemli değil artık çünkü Miraç bugün çok uslu. <laughs> Dün de çok usluydun.
şöyle bir araba istiyorum kendim.
Her neyse, o artık önemli değil. Bugün iyiyiz.
Kendim için ben şöyle bir araba istiyorum.
Ha.
Bak şöyle bir.
Ve hava güzel ya. Ben hep size hava durum söylüyorum. Hava güzel bugün.
Waarom zeg je dat?
Seviyorum. Bugün hava kötü. Bugün hava güzel. Bugün hava bulutlu. <laughs> Öyle. Ay. Bugün hava güneşli. Şu an eve geldik. Evimiz içinde biraz soğuk ya, anlamıyorum. Dışarısı çok güzel. Evde soğuk. Ben bunu yine giydim. Kaynannem bunu ördü. Çok sıcak tutuyor.
Çok sıcak. Ne diyorsun?
Yumurtamız var. Bunlar iki tane yeni geldi. Bak bunlar hala sıcak. Çok güzel.
Bakayım.
Çocuklara kahvaltı yapacağım.
Şu en sıcağıydı.
Değil mi? Çok güzel bunlar.
Bak bu. Bu siyah.
Ne bu?
Bunlar, bu da siyah.
Siyah.
Bu da siyah.
Sana ne? Siyah.
Bu kahverengiler.
Ha, anladım. Tavukların rengi söylüyor.
Dur dur.
Sen bana yardım etmek ister misin o zaman?
Yes.
Tamam mı? Yumurta yapacağız. Miraç dedi ki arabada, anne sen bugün o zaman oruç tutmayın. Ben seninle birlikte yumurta yemek istiyorum.
Niye yapıyorsun?
Ay kuzum. Hayır, ben oruçluyum. Başka ne koyalım? Tereyağı var. Hadi başlıyoruz.
Hayır.
Ne?
Normal of omelet?
Nasıl yapacağım?
Omelet.
Omlet, okey.
Bitti.
Yok mu kabuk hiç? Sen ustasın ya. Yumurtanın ustası sen bak. Şimdi ne yapacaksın?
Büyük çatal belki daha rahat onun. Evet, böyle daha rahat. Hız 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 hız. Çıp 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 çıp. Evet, öyle. O çok, o çok. Yani bu parça evet. Bir de oğlum ondan sonra azıcık. Bak ben sana göstereyim. Bu. Evet, dikkat et. Tamam. Şimdi aç. Yangın aç.
Tamam. Hangi?
Bak böyle görebilirsin. Bak sana göstereyim. Bak şunlara bak. Bak het puntje staat hier. Dat betekent dat deze aangaat. Het puntje staat in dit hoekje, dan gaat deze aan.
Deze.
Indrukken. Draaien. Biraz daha. Draaien en los. Süper. Tamam. Tamam. Şimdi atabilirsin.
Aa, biraz düşmüş.
Sıkıntı yok.
Şu an karıştırıyor.
Yavaş.
Omlet çok güzel olacak. Taze.
Bitti mi oğlum?
Ha, kapatayım mı?
Kapat. Nee, dan moet je niet meer drukken. Gewoon draaien. Terugdraaien helemaal nog meer tot het streepje helemaal recht is. Ja, böyle.
Tamam.
Tamam. Tamam, bir tadına bak.
Heb ik gemaakt kafama.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Kim yaptı biliyor musun?
Biraz.
Miraç. Sen beğendin mi Aleyna'cığım? Afiyet olsun. Keşke tadına bakardım. Keşke.
Keşke.
Aynen dedim, oruç tutma.
Keşke.
Bayramda Miraç yine yapar. <laughs> Daha çok var. Yatakta mı yapacaksın?
Evet.
Sen bak, sen çok büyüdün. Çok bak, bu çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle doğru söyleyeyim.
Hangisini seçelim?
Çok da hoşuma gidiyor bu.
Hangisini seçeyim? Şunu mu seçeyim? Bak.
Bence evet, o çok güzel.
Bunu mu seçeyim? Yoksa şunu mu seçeyim?
Mavi.
Tamam. Siz ne sanıyorsunuz? Pembese, bak şu pembese like atın. Ay bu hep bunu alıyor normal. Bu pembe diyorsanız like atın. Bunu istiyorsanız abone olun.
Bence abone olsunlar. Hadi.
Bugün kaynannemde yiyeceğiz. Ondan yani benim zamanım çok var. Anne, kaynanneme dedim ki bir şey yapayım ama yok, ben her şeyi hallettim dedi. Demek ki bugün mutfakta değilim. Biraz daha zamanım var. Şu an parktayız. Hava çok güzel. Bunu her zaman anlatıyorum yani artık. Yok, gerçekten süper böyle. Tam şey ya, ilkbahar. Akşam soğuk, gece soğuk, sabahlar da soğuk, gündüz sıcak. Biraz şey ya, oynasınlar. Ondan sonra evde belki bir tatlı yapayım. Küçük bir şey yani, böyle bir muzlu kek yapmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Bu kadar yani.
Bir şey demek istiyorum. Az önce şöyle bir küçük köpek orada yürüyordu.
Aa.
Hayır, hayır biriyle. Biriyle.
Ha, tamam.
Böyle bir rim vardı aslında gibi. Böyle her yere koşuyordu. Çok Allah.
Wow!
Ama gerçekten korktum ben ama.
Bakacağım. Bakıyorum hemen. Miraç'a bak. Miraç gerçekten deli. Yazlık giydi. Miraç hep böyle ya. <laughs>
Oh, hard.
Nou, we gaan al heel hard.
Ik wil hard. Ik moet ook.
Miraç patikli geziyor. Miraç onu gerçekten çok seviyor. Bir bakalım. Dat zei ik toch? Bak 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 bak. Nerede oturuyor? Ne yapıyorsun orada? Je moet eigenlijk een balletje hebben. Niet schoppen. Tamam, kaynannem bugün yemek yapıyor ve tatlı da var. Herhalde sütlaç yaptı. Ama ben de bir şey yapmak istiyorum. Muzlarım biraz şey olmaya başladı. Yani daha, daha güzel. Ama çocuklar yemek istemiyorlar artık. Ondan muzlu kek yapacağım ve bundan biraz kaldı diye bunu da koyacağım içinde. Çok lezzetli oluyor. Başlıyorum. Ve bu tarifi tabii ki sizle paylaşmak istiyorum. Siz de deneyebilirsiniz. İnanın çok lezzetli bir şey. Tamam, başlıyoruz. İlk 200 gram şeker ve 125 gram tereyağı. Güzel yumuşak olsun. Karıştıracağız.
Ondan sonra yumurta koyuyoruz. Sıra sıra. Ondan sonra 60 mililitre süt ve bir paket vanilya şekeri ya da vanilya, sıvı vanilya kullanabilirsin ama benim vanilya yok evde bugün. Ondan sadece süt kullanıyorum. Şimdi bir çay kaşığı karbonat, azıcık tuz ve 250 gram un da koyacağız. Bunu azıcık karıştıracağız. Muz ezeceğiz. Ve bunu şimdi kek içinde koyacağız. Ve kaşıkla karıştırabilirsin. Böyle zaten hazır. İstersen böyle yeterli yani. Ama ben bugün azıcık damla çikolata da koyacağım içine. Zaten fazla kalmadı. Bu da güzel olur. İstersen de ceviz koyabilirsin mesela ya da fındık, öyle şeyler atarsın ama ben sevmiyorum. Ve şimdi 160 dereceye 50-65 dakika arasında fırına gidecek. Bu kadar kolay. Yani tabii ki fırına göre kontrol etmen lazım. Ben bunu hep böyle çubukla yapıyorum. Ne demek? Çöp şişler var ya, ben öyle kontrol ediyorum. Yani 50-65 dakika arasında hazır olacak. Süper bir kek. İnanın çok güzel. Kekimiz hazır. Çok güzel kokuyor ya. Akşam da yiyeceğiz. Şu an kaynanneme gidiyoruz.
Ve kaylık yürüyeceğiz babaanne.
Senin babaannen. Benim kaynannem.
Ama babaannem biraz da babaanne.
Evet, gidiyoruz. Ne yiyeceğiz sence?
Patates, kızartma patates. Patates.
Değil mi?
Patates.
Heeft het goed?
Yok, weet ik niet, bilmiyorum ki.
Ne yiyeceğiz sence sana?
Patates.
Patates. Tamam.
Patates.
Sana sence Miraç?
Patates.
Kızartma patates, pilav, tavuk bir şey.
Ya ben patates pilav yiyeyim.
Bence börek yiyeceğiz.
Sen belki biliyorsun.
Börek. Börek.
Sen biliyorsundur.
Yok, bilmiyorum.
Babaanne sana demişti.
Yok, babaanne bana bir şey demedi.
Ben biliyorum börek, patates.
Bence belki ben biliyorum babaanne.
Pilav, tavuk.
Babaanne hep pilav yapıyor. Pilav sana.
Kim yaptı onu?
Evet, o yüzden. Babaanne, ben bilmiyorum. Turşu var.
Şimdi yok, o da var.
Turşu. Salad.
Bir de nohut var. Bence nohutlu bir şey.
Ben onu demiştim. Hayır.
Nohut mu dedin sen?
Hayır, ben Miraç demişti onu.
Allah Allah.
Miraç dedim nohut.
Ha, tamam.
Ben pilav, aşure mi demek istedim ben?
Bir de ben biliyorum.
Aşure, ekmek.
Biliyorum, tatlı olarak ne yaptı sence?
Ben aşure çok seviyorum.
Kek.
Aşure.
Tatlı olarak ne yaptı sence?
Kek.
Hayır. Babaanne çok güzel ne yapar?
Lokma.
Hayır hayır, içme. İç.
Yemek.
Hayır.
Pasta.
Sen onu çok seviyorsun Aleyna.
Bak. Cheesecake.
Hayır.
Bekle. Ha, brownie.
Ya bir git ya. Bence sana söyleyeyim, sütlaç yaptı.
Ay, nasıl bileyim ben onu?
Çünkü sen bunu çok seviyorsun.
Ana ya
Salata da var herhalde.
Aşure.
Aşure.
Aşure, hayır, aşure zamanı değil şu an.
Ben aşure seviyorum.
Aşure zamanı değil.
Ben aşure, ben şey, <laughs> augurk weet je toch? Augurk, turşu. Ben aşure demek istedim turşu. Ama ben
Geldik.
Ama bu yok.
Ne yapıyorsun lan? Hadi gel. Gel bunu çıkar ayakkabını.
Ses var.
Atma. Bir şey atma. Bak bir şey atma. Bir şey. Gel şimdi şöyle at.
Geldik. Kaynannem böyle nohutlu köfte yapıyor. Bitmedi daha, ben yardım ediyorum şimdi. Ezan okudu.
Yok. 2, 3 tane bakıyorum.
Okundu. Böyle bir şey yalan olur mu? Herkes olur. Karışık.
Azıcık je weet wel.
Tahaneye benziyor ama başka bir şey de var.
Bahane. Hayır.
Gel.
Anladım herhalde. Bir dakika dur bakalım.
İçinde garip bir şey yok değil mi?
Ne var? Yok yok.
Ya işkembe falan gibi bir şey.
Yok yok, öyle şey olur mu canım?
Nasıl?
Beğenecek misiniz bakalım?
Kelle paça lan.
Sıcak da.
Şimdi yok canım öyle bir Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tuzu tadı iyidir. Bismillah.
Tuzu az dedim ama iyi mi?
Yok iyi.
Bizim yemeğimiz hiç çok yiyorlar.
Nasıl? Gerçekten.
Çünkü anne bizi çağırıyor.
Tuzu iyi. Yani tadı, çorba nasıl?
Yemek güzel mi?
Sade gibi bir şey yani güzel.
Çorba.
Çorba
Ben sana
Bu çorba neyle yapılıyor biliyor musun?
içeceğim masana.
Tarhana kullandım.
Çorba içecek misin?
Tarhana var.
Ver.
Bir de su böreğini haşladığım suyun katı kısmı kalıyor. O unlu kısmı.
Kalsın.
Hı?
Çöpe dökmüyorum. Bu çorbada kullandım. Bir de nohutu da, nohutun suyunu da ziyan etmedim.
Allah Allah.
Nohutun suyunu da kullandım.
Mama! Mama!
Biliyorsun değil mi? Tarhana neden oluyor?
Mama!
Yiyor musun Miraç? Ellerimle yaptım biliyorsun değil mi?
Oğlum bu ne ya?
Ha?
Su börek.
Çorba güzel.
Ellerimle yapıyor abi.
Sevmedi Miraç.
Ha?
Sevmedi.
Pideyi mi?
Hayır, çorbayı ve pideyi.
Sevmedi.
Sevmedin. Sen numaracıya bak.
Die çorba ruikt een beetje naar... Die çorba smaakt naar cat.
Meleli pide nasıl?
Ja.
Miraç pideyi sevmemiş.
Ben de
Pide mi beğenmedin? Pide.
en çorba.
Hayır. Miraç hakikaten arıza bir çocuk ya.
Ben çorbayı hiç sevmedim. Ben çorbayı çok sevmedim.
Sen dışarıdan aldığın pideyi nasıl yapıyor adam biliyor musun?
İyi, bu çok pis kokuyor.
Allah Allah ben çok beğendim. Taze taze.
Babaanne ben çorbayı çok sevmedim.
Evet. Bilerek bu saati bıraktım onu.
Olmuyor.
Ben çorbayı çok sevmedim.
Hmm.
Dat heeft babaanne gemaakt, echt lekker.
Ama bunu
Nee, dat is niks.
Dat is seaweed.
Nee, geen seaweed.
Eet.
Bu en sevdiğim yemeği bak.
En sevdim.
En sevdiğim evet.
Buzluğun altına soğuk. Ya buzluğa koyacaktı bunu.
Cihat'a geldi. Trafik burada çok sıkıntı.
Hayır, buzluğa koyma.
Ondan 15 dakika geç geldi.
Soğusun dedik ya biraz sen.
Senle mi uğraşacağım lan ben?
Hoş geldin. Nasıl? Yemek güzel.
Ben bunu çok sevdim.
Cihan.
Öyle mi?
Hangisini sevdin Miraç?
Havuç.
Ah vallahi.
Çok seviyor, çok.
Al ustacığım.
Aa, sen yaptın mı?
Burada. Güzel.
Batacak çivi çıkmış ya.
Olmuş bak.
Şey?
Çok güzel olmuş.
Serhat gel, çivi çıkmış.
Vraagt boer Bomas. Dan ziet hij iets wits en zachts in de wei staan. Aha, daar is ze al, zegt hij. Met alle dieren is het goed.
Dündeki videoyu yine kapatmayı unuttum ya. Şimdi fark ettim. Her neyse. İnşallah bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz tabii ki <laughs> beğenmeyi unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.